Bu videoda H P Web Jetadmin veya W J A kullanılarak H P FutureSmart ürün yazılımının yeni seviye değiştirme özelliği gösterilmektedir. Seviye değiştirme özelliğine yazıcı kontrol paneli ve H P yerleşik web sunucusu veya E W S aracılığıyla da erişebilirsiniz. Bu yöntemler ayrı videolarda gösterilir. Seviye değiştirme özelliği bir ürüne tek bir ürün yazılımı paketi yüklemenizi ve H P sürümleri arasında değiştirmenizi sağlar. İsteğe bağlı FutureSmart. Bu, müşterilerin H P FutureSmart ürün yazılımının yeni özelliklerini bir yazıcı filosu geneline uygulamaya başlamadan önce karşılaştırmasını, test etmesini ve değerlendirmesini sağlar. Seviye değiştirme ayrıca yöneticilerin bir yazıcı filosunu hızlı ve kolay bir şekilde aynı H P FutureSmart seviyesine güncellemesini sağlar. Seviye değiştirme özelliği H P FutureSmart üç, sürüm üç nokta iki ve üstü sürümde veya H P FutureSmart dört ve beşte sunulmaktadır. H P FutureSmart seviyesini görüntülemek ve değiştirmek için H P Web Jetadmin S R dört veya üstü gerekir. H P Web Jetadmin yazılımının en son sürümü için h p nokta com slash go slash webjetadmin adresine gidin. Web Jetadmin yazılımını açın. Tüm aygıtlar seçeneğine tıklayın, ardından değiştirmek istediğiniz yazıcıyı seçin. Yapılandırma sekmesine tıklayın. Cihazınızı seçin. FutureSmart seviyesine tıklayın. Şunları göreceksiniz. FutureSmart seviyesi. Bekleyen değişiklikler. Devam etmek için uygula üzerine tıklayın. Değerin değişmesi gerekiyorsa seviye kutusunun yanındaki onay kutusunu tıklayın ve üçe düzey değişikliğini yazın. Not: cihazın desteklediği aralığın dışında bir sayı girdiyseniz H P Web Jetadmin sürüm numarasını otomatik olarak cihazın desteklediği en yakın minimum veya maksimum seviyeye değiştirir. Uygula seçeneğine tıkladıktan sonra yazıcı otomatik olarak yeniden başlatılacaktır. Yazıcınız yeniden başlatıldıktan sonra FutureSmart seviyesinin değişmiş olduğunu doğrulayın. Doğrulamak için cihaz öğesine tıklayın. FutureSmart seviyesine tıklayın. Seviye artık üçü gösterir. H P Support YouTube kanalında daha fazla yararlı videolar bulabilirsiniz.